Az önce de söylemiştim zaten, ikinci konumuz kalça kırıkları olacak. Kalça kırıklarını özellikle yaşlı hastalar için bahsedeceğim. Niye kalça kırıkları bizim için önemli? Kalça kırıkları ezelden beri olan şeyler. Ancak yaşımız arttıkça, o kemik erimesi sürecine girdikçe oluşacak basit düşmeler, bazen ters hareketler kalçamızda, yani uyluk kemiğinin üst tarafında olan bölgede kırıklara sebep olabilir. Bu kırıkların bizim açımızdan önemi şu: yaşlı hastalarda özellikle biz hareketsizliği çok istemeyiz. Niye? Çünkü hareketsiz kalırsak bacağımızda, damarlarımızda kan göllenmeye başlar ve bu göllenme olursa pıhtı oluşma ihtimali artar. Bu pıhtı da herhangi bir şekilde vücudumuzun bir yerine atacak olursa şayet, işte beynimize giderse burayla alakalı sorunlar, akciğere giderse burayla alakalı sorunlar, kalbe giderse burayla ilgili sorunlar yaşamaya başlarız. Kalça kırığı dediğim gibi çok eskiden beri olan bir şey ve tarihsel olarak da ilk kalça kırıkları olduğu zaman alçıyla tedavi ediliyormuş. Yani şöyle söyleyeyim, bir hastada yetmiş seksen yaşında bir hastada kalça kırığı varken e, ayak bileğinden ta göğüs e, hizasına kadar uzanan bölgelerde bir alçı yapılıyor. Tabii bunun hasta açısından hani belli bir duruş pozisyonu var. Çok rahatsız bir pozisyon, kişisel bakımı hiçbir şekilde gerçekleştirebileceği pozisyon değil. Hadi bu şekilde kemiği kaynatmış olsanız bile onun sonrasında eklem hareket kısıtlılıkları, eklemlerde hani kireçlenme denen hareket kısıtlılıkları olacağı için çok ciddi problemler oluşturmaya başlamış. Son süreç içerisinde artık kalça kırığı olan hastalarda bizim vurguladığımız olay şu oluyor. Kalça kırığı belli durumlar dışında, yani nedir belli durumlar? Hasta normal bir şekilde yürüyorsa ya da ne bileyim ameliyat çok ciddi bir hayati tehlike oluşturmuyorsa şayet bizim artık ameliyatla tedavi ettiğimiz bir süreçtir. Burada yaptığımız şey şudur. Birkaç ameliyat yöntemi vardır. Kırığın şekline göre bunu seçeriz. Ya buraya bir platin koyup o kemiğe yerine kaynatmayı isteriz ki en çok istediğimiz, en çok uygulamaktan e, keyif aldığımız ameliyat işlemi budur. O kemiği birbirine sabitledikten sonra yavaş yavaş kaynamasını bekleriz. İkinci durum ise bizim halk arasında protez ya da platin olarak bilinen cihazı kalça eklemine koymamız. Yani e, bu cihaz dediğim şey dışarıdan olan bir şey değil. Tamamen Oradaki kemik çıkartılıp onun yerine eklem vazifesi görecek protez dediğimiz yapının koyulması. Bu ameliyatların ne faydası var? Bu ameliyatlar hastamızın çok erken süreçte ayağa kalkmasını sağlıyor ve az önce anlattığım işte damarda kan göllenmesi vesaire, pıhtı oluşması gibi şeylerin oluşmasını engelleyen durumlar. Çünkü her e, ne kadar yaşlı insanlardan bahsetsek de genç insanlarda bile uzun süre hareketsiz kalma durumu söz konusu olursa ki işte bunun içerisine on saatlik, on iki saatlik uçak yolculukları da dahil olmak üzere pıhtı oluşma ihtimali çok fazla artarken yaşlı hastalarda bu çok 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 fazla artıyor. O yüzden dolayı yaşlı bir hastada kalçada kırık olduğu zaman biz çok fazla hareketini kısıtlamayı sevmeyiz. Hani ameliyat gerekebilir e, yaşlı bir hastada. Ameliyatta işte dedim, özel platinler koyulur, bir şey koyulur ve e, hem yatak süresi mümkün olduğunca kısaltılmaya başlar, hem de ameliyat sonrası bazı ameliyatlarda hemen ertesi gün ayağa kalkıp yürümeye başlayabiliriz. İlk başlarda yürüme birazcık e, yaşlı hastalarımızda zor oluyor ama tamam mı? Ne kadar çok ayağa kalkıp ne kadar kendini iyi hissederse o kadar çabuk toparlama sürecine giriyorlar. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin, sağlıcakla kalın.